Evet. Ee, şimdi tıntına geldik. Bunda şöyle bir şey olacak. Dinletmem gereken birkaç kısım var. Bunlar ama maalesef ki farklı notada, farklı tonda çalınıyor. O yüzden ee, bir tık ona ayak uydurman gerekecek. Öncelikle dinleteyim, sonra ben çalayım. Dinletiyorum. Şimdi. Çalamadım sonra. Neyse. Buraya klasik. Sonra burada devam ediyor, duruyor. Böyle, e, yedi altı. Sonra bir üst tel. Burada aynı zaten. O, e, bildiğin kısmı yani. Şimdi üç defa ee, ya da direkt yok. yediden altıya pull off. Sonra bir üst tel yani sol sekiz altı, sonra R sekiz, R sekiz. Bir dakika. Bunu yapmak yerine bak birde gitmek yerine burada altı, R'de altı. Bak. Bu öbür kısmını göstermem, bildiğin yer zaten.
Bu intro sonra işte ben bunu yapacağım. Sonra burada da sen arkada bir yerde sadece, yani ikincide ben buraya geldiğimde yapacaksın. Dinleteyim onu da. Bak. Böyle bir şey yapacaksın. Sonra buraya böyle böyle yapabilirim. Ya böyle yapacağım. Sen burada bir şey çalmazsın. Sadece söylersin. Ne bu? En üst tel altı, bir alt tel dört. Yani altı dört altı. Sonra ta, hepsi ikisi de bir aşağı. Sonra iki perde sağ. Yani ya da şunu yapacağım işte. Sonrasında işte bridge. Ne burada işte ya da, da işte direkt kök notanı söyleyeyim, power akor yani. altı dört iki kere altı sonra dört, sonra tekrar altı. iki defa, sonra bir aşağı dört, tekrar altı iki defa, dört sekiz, tekrar dört. Ne burası? bir, La teline bir, dört, üç, üç, dört, pull off, üç yani. Sonra bir, sonra büyük tel, dört, iki, bir, iki. Sonra Nakarat ama nakarat önce şeyi göstermeyi unuttum. Ben bunu yaparken bu kliplerde konuştuğumuz gibi yani şu notalardayken yani bunları basacaksın sen. Ne bunlar? Re diyez minör, re diyez minör, ee, mi, mi, si, ay ne si, Allah, fa, fa diyez. Bak sen. Burada. Sonrasında nakarat. Ya bu alt dört iki yani alt dört iki üst en üstte alt dört iki alt alt dört iki. Bunu işte ne yapıyor? İki defa vuruyorsun altta. dört tek, sonra iki defa tek. İki defa dönüyor, sonra iki dört. Yine burada iki bir iki. Sonra ikiye vurdun. Sonra altı dört iki, la telin iki. Sonra tekrar intro. Falan. Sonra yine aynı şey. Sonrasında bir boşluk gibi bir şey var. Sadece bas çalıyor. Onu bir başka bir türden dinleteyim. Bak şimdi. Ee, şu bir yer. Bu var ya, sonra nakarata geçiyor. Nakaratta sonra duruluyor. Böyle bak.
Tarayanlar, yarasını yamayanlar, biberler, acı biberler, basık çevirenler, yüz yüzeyken buluşanlar, herkesin gözü önünde.
Bak. Bur sadece bas var. Uzaktan gel, yakında. Sonra böyle bir şey olacak. Ya bunu sen yaparsın, ben yaparım, fark etmez. Sonra işte tam böyle yükseldiği zaman işte falan işte böyle başka tam ve son kısımda ne olacak? Ben ya da bilmem değişebiliriz ama normalde ben bak Ne bu? R sekiz. Sonra sonra altı beş altı altı beş altı beş pull off. Hemen pull off. Bak. Tekrar sekize döndüm. R'de sonra. Sonra altı dört üç dört sekiz. Bir de bunun işte oktavı. Ya hepsinin iki üst teldeki ve iki sola kaydırılmış hali. Yani söyleyeyim. altı en üst tel, sonra alt tel dört üç dört üç hammer on pull off. Tekrar altı. Sonra dört iki bir iki altı olacak. Hadi kendi kısımlarımı da bildiğim kadarıyla söyleyeyim. Mesela introda ne bu? İlk akorumuz e, La diyez minör. Sonra Fa diyez majör. Sonra Re diyez minör. Sonra tekrardan tekrardan diyez. Si majör. Sonra öbür turda da işte şey gibi, o şu var ya işte Fa diyez majörle Sol diyez majör. iki ve dört yani. Sonra öb öbür kısmı aynı. Sadece bunun ritmi işte bir tık. Bir de bunu da yani basit, hızlı çevirebilirim diye baş parmak kullanmıyoruz. Nakaratta da altı dört iki altı dört iki aynı ama sadece akorunu basarak re, re, e, re diyez minör, sol diyez majör, fa, fa diyez majör, re diyez minör, do diyez majör, si majör. Bir kere vuruyorum. Sadece bunda üç defa vuruyorum galiba. Ya da iki defa. Sonra yine iki dört. İşte ritminden emin değilim sadece. Ritmi birazcık daha böyle funk böyle. Ölü notalar falan var galiba. Tam emin olamıyorum. İşte böyle. Bu şarkı da böyle yani. Ya biraz <laughs> biraz değil. Halsizim bayağı. Şu an bir tek şekerim düştü galiba. Bilmiyorum, anlamadım. Çok anlaşılır olmadıysa özür dilerim. Bir daha çekebilirim yani. Çok anlaşılır olmadıysa.
Yani öyle. Bu kadar zaten şarkı. Şey de anlatmış oldum işte, boş durum falan. Ben konuşamıyorum şu an biraz. Kusuruma bakma. Dediğim gibi olmadı bir daha çekerim yani. Öbürlerini bir daha çekerim. Bu kadar. Kolay gelsin.